Genç Oyuncu'dan herkese merhabalar arkadaşlar, ben Okan, yanımda Berk var. Merhaba Berk.
Merhaba Okan.
<laughs> Bugün sizlerle Haxball Oynuyoruz dördüncü bölümünde. Yani dördüncü bölümündeyiz. Hani daha çok ar- değişik arkadaşlarımla çekmiştim. Bu sefer de sınıf arkadaşımla çekiyorum. Yani Berk. Yani Outlast serisi falan gelecek. Ay, Haxball, Minecraft falan onlar gelecek. Outlast. Sonra The Walking Dead gelecek. Oyunu tabii ki de. Yani gerçeğinde bir şey olmuyor. Zaten onlar oyun. <clears throat> Hani konuş da video şey bitmesin. Alo. Alo. Alo.
Okan bir durdur be abi. Şimdi ben ne diyeyim yani?
Hani de abi bir şeyler.
Ne diyeyim abi?
Abi daha çok seri gelecek. Hani facecam'le tabii ki de.
Ne? Abi sen zaten daha çok seri gelecek dediğine göre.
Yani daha çok seri. Bayağı bir seri. Bayağı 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 bir seri.
Ya
Yani ne diyelim başka? Hadi başla.
tamam, sen başla.
Sen başla.
Çekiyor musun şu anda?
Çekiyorum şu anda. Yani, yani bugün bayağı bir fazla video gelebilir. Yani nasıl desem üç, dört, beş hatta. Yani Minecraft çekerim. Ama Berk olmayabilir. Yani tek çekmem de.
Benim Minecraft,
Yani normal survival'a başlayabilirim arkadaşlar. Modlu Minecraft bir de o da var.
Minecraft, Minecraft olmayı isterim tabii ki de.
Ha?
Minecraft olmayı isterim tabii ki de.
Oynarsın. Yüklersen de. Evet arkadaşlar. Hani video kısa olacak. Büyük ihtimalle benim sayemde.
Çünkü bende çok lag var şu anda.
Ya ben de oyun olduğu için hızlı gözüküyor. Yani ben proyum. Yani nasıl desem yarı pro. Berk de yani acemi değil de o da pro da lag olduğu için oynayamıyor. Değil mi Berk?
Evet. Bu map'tan kaynaklanıyor olabilir mi?
Yani kaç dakika? iki dakika olmuş. iki dakika elli saniye. Kaç dakikada bitiririz?
Okan map'tan kaynak herhalde bir dakika bitiririz yani.
Yani dörtte falan bitirelim bence.
O zaman o zaman bitti zaten.
Şimdi bu map'tan kaynaklanıyor olabilir mi bu lag?
Deneyelim istiyorsan.
Tamam gidelim.
İyi mi?
Ya biraz daha iyi yani. Daha çok oynayabilirim gibi.
Yani bu oyunu nereden gördük? Ben iki senedir oynuyorum. Yani bırakmıştım. Sonra yine devam ettim. Berk de iki sene oynuyor. Yani nasıl desem. Yani ikimiz de aynı şeyle başladık. Değil mi Berk?
Aynen.
Ben Facecam'de video gelecek demiş miydim?
Evet.
Abi unutuyorum söylediklerimi ya. Heyecan ya, heyecan.
Bir videoda dememiştim. Bir önceki denememizde dedim.
Dememiş miydim? Ah! Atamadım.
Lag'dan kaynaklanıyor.
Bende lag yok nedense. Ama nedenini biliyorum.
Çünkü sen haklısın çünkü.
Çünkü ben adminim.
Sıfır lagın olduğu için olabilir mi?
O siktir. Uf. Hani ben de oynamak isteyenler Skype'ım alt olacak arkadaşlar.
Videomuz
Tabi Berk'in Skype olmadığı için birlikte Face'ten konuşuyoruz.
bende Skype var. Ee, küçük bir not düşeyim, rezil olmayalım. Bende Skype var.
Yani Goley videosu gelecek. Goley.
Evet Okan.
Efendim.
Okan. Bende Skype var.
Var mı?
Evet Okan.
Bunu bilmiyordum. Videodayken söylemeseydik keşke.
<laughs> Tamam, şimdilik bu videoyu bitirelim.
<laughs> Başla.
Bu deneme videosu diye kanala.
Hani yani YouTube'a atacağım. Aha dört dakika olmuş tam da. Tam beş bir dakika dokuz.
Tamam.
Tam beş dakika oldu arkadaşlar. Yani ikimizin videosu bu kadardı. Öbürkü videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.